Amatör bir test ile karşınızdayım. Hemen sorularımıza şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Hemen başladık. Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda bu gelişmelerden hangisinin yaşandığı söylenemiyor. Bakıyoruz hemen. Evet, denge politikasının izlenmesi. Denge politikası izleniyor muydu? Evet, Avrupalı devletlerin desteğini alıyordu Rusya'ya karşı. İşte Fransa'ya karşı İngiltere, İngiltere'ye karşı Fransa gibi bir takım başka devlete karşı diğer bir devleti yanına alarak denge politikasını izliyordu. Değil mi? Ee, peki milliyetçilik isyanlarının hızlandığını görüyor muyuz? Evet, azınlık isyanları başladı. Fransız İhtilali'nin etkisiyle Osmanlı kopuşlar başladı. Bundan dolayı anayasal düzene geçmek durumunda kaldı. Haklar vermek zorunda kaldı. Eşitlik kavramı ön plana çıkacak. Sanayileşme sürecinin tamamlanmasını görüyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Sanayileşme e, Osmanlı'nın e, on dokuzuncu yüzyılda çok fazla gerçekleştirebildiği bir durum değil ki Osmanlı sanayileşemiyor genel manada. Yani Avrupai tarzı bir sanayileşme görmüyoruz. Evet, fabrikalar açılıyor ama gerçek manada bir sanayileşme e, görünmüyor. Tamamlayamamıştır. Bunu ancak Cumhuriyet'le beraber göreceğiz. Toprak kayıpları da yine yaşanmaya devam ediyor. Sanayileşme yoktur arkadaşlar. Orta Çağ'ın başlangıcı sayılan Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılması Asya kıtasını bile etkilemezken yakın çağın başlangıcı sayılan Fransız İhtilali tüm dünyayı etkilemiştir. Fransız İhtilali'nin bu derece etkili olması nedenlerinden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ee, getirdiği ilkeler evrensel nitelikli miydi? Evet, neden? Tüm ulusları etkiliyordu. Eşitlik, özgürlük, insan hakları, insan yaşamı, e, güvenlik, e, barınma hakkı gibi kavramlar. Böylelikle ne olmuş oldu? Tüm herkesi etkilemiş oldu. Dünyanın neresinde olursa olsun insanlar bu e, konuda, bu haklardan etkilenirler. Evrenseldir. Tüm herkesi kapsar. Belli bir dine, belli bir ırka, belli bir inanışa e, öz bir e, dair bir şey değildir, kavram değildir. Herkesi etkiler. Kısa sürede gerçekleşmiş olmasının çok fazla etkisi yok. Çünkü dönem olarak geniş bir dönem. Amerikan ihtilalinden etkilenmiş olması bu sadece iç bağımsızlık bir savaşıdır. Fransa'nın deniz aşırı sömürülere sahip olması alakası yok. Fransa'nın güçlü bir Avrupa devleti olmasıyla bir ilgisi yoktur. Daha çok evrensel nitelikli olması her insanı etkilemesiyle ilgilidir arkadaşlar. Her toplumu, her insanı, her bireyi. Valilerin merkezden atanması, Sened-i İttifak'ın geçersiz kılınması, Vakayı Hayriye'nin gerçekleşmesi. Bunların hangisi Osmanlı otoritesini güçlendirici e, niteliktedir? Valiler merkezden atanıyorsa nedir? Merkezi otorite güçlendi. Tamam. Sened-i İttifak geçersiz e, kılındı. Neden ayanlara verilen haklar iptal? Yani bölgesel güçlenme yok. Yine merkezi otorite güçlenir.
Vakaya Hayriye gerçekleşti. Hayırlı bir olay gerçekleşti. Ne oldu? Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Merkezi otoriteyi sürekli e, sorun çıkaran, ayaklanan, kazan kaldıran bir gruptu değil mi? Böylelikle ne olmuş oldu? Yine merkezi otorite güçlendi. Yani hepsi doğru. Devam edelim. Evet, önce soruyu okuyalım. Yukarıdakilerden hangileri ıslahat fermanı ile ilk kez gerçekleşmiştir? Ee, askerlik, askerliğin vatan görevine dönüşmesi. Bu ne zaman? Bu tanzimatla ilgili arkadaşlar. Vatandaşa özel mülkiyet e, güvencesinin verilmesi. Vatandaşa ilk defa e, ne yapacaktı arkadaşlar? E, hemen söyleyelim. Özel mülkiyet kavramı yine tanzimatla verilmiş bir kavramdı. Onu da orada görüyoruz değil mi? O da tanzimatla beraber verildi. Miras bırakma meselesi vardı. Nakdi bedel uygulaması ile azınlıkların askerlikten muaf tutulması. İşte azınlıklarla ilgili bir mesele olduğu için hemen ıslahat fermanı içerisinde bulmamız doğaldır. Bu yüzden ıslahat fermanı içerisinde yer alır. Bedelli e, askerlik hakkı veriliyor çünkü. Galata Karakolu tabur ağasına müracaat eden bir Hristiyan kendisine gavur diyen bir Müslümandan şikayetçi olmuş. Bunun üzerine tabur ağası Müslümanı karakola çağırarak oğul anlatmadık mı, anlatamadık mı şimdi? Tanzimat var, gavura gavur denmeyecek. <clears throat> Yani ilginç bir durumdur. Gavura gavur denmeyecek meselesi var. Yani gayrimüslim kavramı tam olarak oturmuş değil. Sadece tanzimat ilan edildiği için e, yasal olarak bir işte yasaklama var. Gündelik hayata uygulanamıyor. Yüzeysel kalmış arkadaşlar. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili e, olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Din ve inançlarından dolayı <clears throat> çok affedersiniz, kimsenin aşağılanmayacağını görüyor muyuz? Evet, bunu görüyoruz. Her ne kadar gavura gavur denmeyecek denmiş olsa da e, görüyoruz ki e, yasayla beraber küçültücü, aşağı, e, aşağıltıcı deyimler kullanılmayacak hatırlarsınız Tanzimat Fermanı'yla beraber. Millet sistemi uygulanmaya başlanmadı çünkü millet sistemi zaten en başından beri olan bir kavramdı. Hatta o dönemler bakın arkadaşlar millet sisteminin içerisinde kılık kıyafet dahi belirleniyor biliyor musunuz? İşte papucu şu renk olacak, Hristiyansa, gayrimüslimse, Yahudi ise e, bu renk olacak, Rumlar bu renk giyecek, Müslümanlar bu renk giyecek, şu kumaştan giyecek gibi ayrımlar var bunun içerisinde. Yavaş yavaş onların kaldırıldığını görüyoruz. Müslüman olmayanların yönetime katıldığını göremeyiz. Avrupa devletlerinin Müslüman olmayanlara kışkırtması bu metin içerisinde yok. Kanun esasında ilan edilmesi de yine bu metin içerisinde yok. O birinci meşrutiyetle beraber. İşte Tanzimat'la beraber din inançlarından dolayı eşitlik, aşağılayıcı sözler söylememe vardı biliyorsunuz ki.
bin sekiz yüz yetmiş altı tarihli Kanun-i Esasi'de ülkede yaşayan herkes hiçbir fark gözetmeksizin Osmanlı olarak ifade edilmiş, böylece bir Osmanlı toplumu oluşturmaya çalışılmıştı. Peki bu durum aşağıdakilerden hangisine karşı alınan bir önlem vardı? Osmanlı ise birleştirici bir unsur görüyoruz değil mi? İşte, e, azınlıklar ne yapıyordu? E, kopuş başlamıştı azınlıklarda. Fransız ihtilali bir geldi, savurdu geçti. Milliyetçilik akımları başladı. Milliyetçilik fikrinin önünde, e, bir engel olsun diye ülkede yayılmasına engel olmak için de. Kapitülasyonla bir ilgisi yok. Demokrasi etkisiyle ya da Müslümanların gayrimüslimler arasındaki ekonomik refah seviyesiyle bir ilgisi yok. Batılı yaşam tarzının benimsenmesi de o kanun esası ile ilgili değil. Şimdi Avrupa'yı tarzı diyeceksiniz ki, e, kanunlara geçiliyor. O mu acaba hocam? Hayır canım, o değil. E, burada biz daha ziyade Osmanlı toplumu olarak diyorsak ki hemen milliyetçilik akımı ile ilgili, e, bir engel olmaya çalışıldığını, birleştirici bir Osmanlı yapısı görmeye başladığımızı söyleyebiliriz. Demokrasi ya da işte batılı yaşam tarzının benimsenmesi, e, farklı kavram. Demokrasiyi biz neyle göreceğiz? Meşrutiyet, ikinci meşrutiyetle daha ziyade görmeye başlayacağız. Ki gerçek manada demokrasiyi Osmanlı'da çok fazla göremezsiniz. Bunu ancak, e, gerçek bir demokrasi kavramını ne zaman göreceğiz? Cumhuriyetle beraber göreceğiz. Çünkü yine de kısıtlı bir demokrasi arkadaşlar. Osmanlılar'da Asakiri Mansure-i Muhammediye ile, e, Avrupa usulünde ordunun kurulması aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki, e, Tanzimat Fermanı, daha doğrusu Tanzimat Fermanı'ndan da önce, e, işte şey gerçekleşmişti. Hemen söyleyeceğim. Söyleyeceğim bir saniye. Yeniçeri Ocağı. Ha. Yeniçeri Ocağı sürekli ne yapıyordu? Ayaklanmalar başlatıyordu. Üçüncü Selim döneminde artık, e, bir takım sıkıntılar yaşanmaya başlandı. E, neyi göreceğiz orada? Yeniçeri Ocağı'nın artık o-, ortadan kaldırılması gerektiğini göreceğiz. Hayırlara vesile olacak bir girişim var. Değil mi? Nizam-ı Cedid'i kurdu ya hani, e, şey Üçüncü Selim. İşte Nizam-ı Cedid'i kurmasının sebebi, e, Yeniçeri Ocağı'na karşı bir, e, neydi? Yeniçeri Ocağı'na karşı bir, e, yedek ordu bulundurma, yani hazırlıklı bir ordu bulundurma mantığı vardı. Ama biz Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasını Vakayı Hayriye ile beraber görebileceğiz. O da ne zamandı? İşte Avrupa usulüne geçişle beraber göreceğiz. Asakir-i Mansure-i Muhammediye de sonradan kurulacak. Devam edecek olursak Osmanlı Devleti'nin otuz bir Mart olayına bakalım. Bu ayaklanma aşağıdakilerden hangisine bir tepki olarak çıkmıştır? Arkadaşlar otuz bir Mart, e, olayı neydi? İrticai bir, e, faaliyetti hatırlıyorsanız ki, e, gerileme hareketi, yani gericilik faaliyetiydi. Meşrutiyete karşıydı ve bunu birinci meşrutiyette göremezsiniz. Neden göremezsiniz? Çünkü padişahın yetkileri, e, üst düzeydedir birinci meşrutiyette hala. Ancak ikinci meşrutiyette, e, hukuk üzerine Daha doğrusu padişahın üzerine hukuk çıktığını, meclis çıktığını görüyoruz. Ve bir gerici tayfa, yani o zamanki işte suhte sınıfı, sohte sınıfı, sohte sınıfı ne yapacak? İsyan kalkışacak ve otuz bir Mart ayaklanması gerçekleşecekti İkinci Meşrutiyetle beraber. Ee, işte padişahın yetkilerinin kısıtlanmasından dolayı gerçekleşti arkadaşlar bu. Esas sebep neydi? Esas sebep daha ziyade oydu. Evet, dokuzuncu sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'ni kurtarmaya yönelik fikir akımları var. O akımların temsilcileri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verildi? Osmanlıcılığı kim savunuyor arkadaşlar? Namık Kemal var mı? Namık Kemal var. Ee, İslamcılıkta peki Said Halim Paşa var mı? Var. Abdülhamit dönemi hatta biliyorsunuz Mehmet Akif var. Türkçülük deyince Yusuf Akçura direkt yazıyorsunuz. Batıcılıkta Celal Nuri'yi görmek mümkün. Şimdi ee, bakacak olursak arkadaşlar bu dönemde bu işte fikir akımları neden vardı? Ee, dağılmayı, kötü gidişatı engellemek için kimisi dedi ki Osmanlıcılık olsun, bütün unsurları toplayabiliriz, bağımsızlıkları azaltırız dedi. Kimisi dedi ki İslamcılık olsun ki ikinci Abdülhamit önemli o İslamcılık e, fikir akımında devlet politikası haline getiriyor çünkü o dönemin yönetimini. İşte bütün işte Müslümanlar, e, İslam alemi tek bir çatı altında ben halife olayım, onun altında toplansın düşüncesi vardı. Türkçülükte de tüm e, dünyadaki Türkler tek bir çatı altında toplansın, dinine bakılmaksızın mantığı vardı. Batıcılıkta neydi? Avrupa'yı tarzı tamamen geçilmesi yönünde, Avrupa'yı tarzın benimsenmesi yönündeydi. Bu durumda doğru cevabımız nedir? A seçeneğidir. Sanayi devrimi. Evet, sanayi devrimi on sekizinci yüzyılda İngiltere'de başladı. Batı Avrupa'yı etkiledi. Osmanlılardan işte aşağıdakilerden hangisi sanayi devriminin Osmanlı Devleti'nin yansımaları arasında gösterilemez? Etkisi var mıdır, yok mudur? Ona bakacağız. Yani ne şekilde etkilemiştir? Yerli sanayi çöktü mü? Yerli sanayi çöktü. Neden? İşte bizim daha önce söyledim ya, elin John amcası on tane havlu üretirken e, benim Mehmet amcam bir tane havlu üretebiliyor atölyesinde, değil mi? Tezgahı var, tezgahta üretebiliyor. Toplumda tüketim artar mı? Toplumda tüketim artar. Neden? Bakın ekonomi kötü ama toplumda tüketim artıyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, ucuz mal geliyor. Farklı ithal mallar geliyor. Çeşitli, Osmanlı ülkesinde olmayan çeşitli mallar gelmeye başlayacak. E, halkın da tabii ki de ne olacak? İlgisini çekecek. Değil mi? Toplumda tüketimin arttığını görürüz. İlk Türk matbaasıyla bunun bilgisi var mı arkadaşlar? Bu Lale Devri'nde gerçekleşmiş bir mesele. Yani sanayi devrimiyle ilgisi olan bir mesele değildir ve gösterilemez. Batı sanayi ürünleri için açık pazar haline geliyor. Yerli üretim ham maddeyle sınırlı kalıyor. Yani sadece yerli üretimde ne yapacağız? Ham madde çıkarıyoruz, onu satıyoruz. Başka bir şey yok.
Doğru cevabımız C seçeneği. on birinci soruya geldik. Osmanlı Devleti'ni parçalanmaktan kurtarmak amacıyla her türlü ayrımı ortadan kaldırarak bütün Osmanlı vatandaşlarının haklar ve yükümlülükler bakımından eşit, e, hale getirmesini savunan fikir akımı neydi? E, herkes eşitse tüm uluslar bir arada demektir. Bu ne demektir? Osmanlıcılık demektir. E, ne demek anlamına geliyor? Yani haklar ve yasalar bakımından dil, din, ırk ayrımı yapılmaksızın herkes, e, hukuk karşısında, hukukun önünde eşit bir konuma getirilmeli, e, düşüncesi vardı Osmanlıcılıkta. Böylelikle testimiz bitmiş oldu arkadaşlar. Bir sonraki testte ne yapacağız? Hemen görüşeceğiz.